Neyse, bu konular tartışılır. Ee, ben sizin kişisel özelliklerinizi, sevdiklerinizi, sevmediklerinizi merak ediyorum. Ee, örneğin nelerden hoşlanırsınız?
Hmm, hafif soğuk veya nemli ılık havalara bayılırım. Böyle havalarda ben dışarıda çok uzun süre kalabiliyorum. Hele insanların bir araya gelmesi, birbirlerine sarılması, kucaklaşması, birbirlerini öpmeleri ne hoş davranışlar. <laughs> Evet, pardon. İşte ben böyle ortamları çok seviyorum. Bu sayede ben de yeni yuvalar buluyor ve koronavirüs kraliyetimi büyütüyorum. <laughs>
Peki sevmedikleriniz, hiç hoşlanmadığınız şeyler?
Şu sürekli insanlara sosyal mesafenizi koruyun, maske takın, ellerinizi su ve sabunla yıkayın, su ve sabun bulamıyorsanız dezenfektanla ellerinizi ovun gibi saçma sapan şeyler söylenmesinden hoşlanmıyorum. Hatta nefret ediyorum. Sarılın, birbirinizi öpün, yakın yakın durun. Bu güzel alışkanlıklarınızı benim için bırakmayın. Şimdi bu eski alışkanlıkları ortadan kaldırmaya çalışıyorlar. Buna da yeni normal diyorlar. Bu yeni normal bana hiç uygun değil. Çoğalamam, yok olurum, ah, krallığım yok olur. Ah, bir de içinde alkol olan dezenfektanlardan tiksiniyorum. Ailemin birçok ferdi bu alkol bazlı el dezenfektanlarından dolayı yok oldu. Canım virüsler tam bir insanın eline yerleşiyorlar. Oradan vücuda girebileceği yol ararken hop alkollü bir sıvı saldırısıyla <laughs> ağlayacağım galiba. Hepsi geberip gidiyor. Bu hiç hoş değil. Hah, bir de maske. Ne o öyle? İnsanlar birbirleriyle konuşurken, birbirlerine bakarken yüzlerini görmeliler. Öyle değil mi efendim? Şimdi bakıyorum da herkes maskeli. Neymiş? Bizim yayılmamızı engelliyormuş. Evet, engelliyor. Ne var yani ağızdan çıkan damlacıklar sayesinde çevreye yayılsak? Başka çaremiz yok. Çünkü başka türlü hareket edemiyoruz. Bu damlacıklar sayesinde her yere ulaşabiliyoruz. Maskelerden nefret ediyorum.
Peki. Herkesin merak ettiği soruya geldik. Daha ne kadar bizimle beraber olacaksınız?
Ah, bu tamamen sizin misafirperverliğinize bağlı. Bugünlerde insanlar hareketliliklerini azalttılar. Yeni yuvalar bulmakta ve çoğalabilmekte zorlanıyoruz. Boşlukta ölüp gitmekten korkuyoruz. E bekliyoruz. Eğer insanlar yeniden eski yaşam alışkanlıklarına dönerse birçok insana yerleşebilme olanağımız olacak. <laughs> Fırsat kolluyoruz. <laughs> Unutmayın, henüz bize karşı ne aşınız ne de tam etkili bir ilacınız var. Bizim için büyük şans. Bilim insanlarınız büyük bir çabayla bunları geliştirmek için uğraşıyor. Onlar uğraşırken yeni yeni vücutlara yerleşmeye çalışıp yerleştikçe çoğalmaya devam edeceğiz. Ama bu maskeler, sosyal mesafe, alkollü el temizleyiciler olmasa, yani bir süre daha direnmeye devam edeceğiz. O süreyi belirleyecek olan maalesef biz değiliz. Sizsiniz.
Ama biliyorsunuz eninde sonunda sizi alt edeceğiz.
Hah, Belki benim kuşağımı yok edeceksiniz. Ama lütfen bir çevrenize bakın. Bizi yerleştiğimiz insanlara zarar verdiğimiz için kötü görüyorsunuz. Ya siz? Siz sanki alışılagelmiş yaşam biçiminiz ve davranışlarınızla doğada nasıl bir tahribat oluşturduğunuzun farkında mısınız? Bu alışkanlıklarınızla doğanın dengesini bozduğunuz sürece bize benzeyen, hatta belki daha zararlı virüslerle karşılaşma şansınız her geçen gün artacak. Onlar da çoğalabilmek için sizlere yerleşecek. Siz bunlara hastalık diyecek ve onlara da yeni adlar vereceksiniz. Eskisi gibi yaşamaya devam edin. Ben ve aile fertlerim hep sizinle olacağız. <laughs> Neyse, benim çoğalmak için bir insan vücudu bulmam gerekiyor. Çok gevezelik ettim. İnsanların eline bakarak yaşamak ne zor. Hmm, biri gelip beni alsa keşke. Hemen bulaşsam.
Arkadaşlar, şu masanın üzerini silebilir misiniz?
Ha? Bu koku. Çamaşır suyu, çamaşır suyu. Biri çamaşır suyuyla çevreyi temizliyor. Ah, krallığım buraya kadarmış.
Elveda.
Elveda, elveda, elveda. Ah temizlik. Yerle bir eyledin tacımı tahtımı. Ah.